İğdecik Köyü Camii ve Haziresi. Kuzeydoğu cephesinde yapıyla bağlantısı olmayan tuğla minare yer almaktadır. Dikdörtgen şekilli harim mekanının kuzeyinde son cemaat yeri vardır. Son cemaat yeri Bursa kemerli 3 açıklıkla kuzeye bakmaktadır. Bu kesimde iki sütun destek görevi yapmakta olup 1957 yılında yenilenmiştir. Camide kırma çatılı üst örtü yapıyı örtmektedir. İç mekan ahşap tavanla kaplanmıştır. Tavan ortasında işçiliği iyi olan ahşap göbek bulunmaktadır. Son cemaat yeri duvarında inşa kitabesi vardır. İnşa kitabesinde yapının 1283-1867 yılında yapıldığı açıklanmaktadır. Camide yapı malzemesi olarak yığma moloz taş, kaba yonu taş ve ahşap kullanılmıştır. Minare kaidesi düzgün kesme taş pabuç bölümünden itibaren tuğlayla inşa edilmiştir. Minare gövdesi tuğla süslemelerle hareketlenmiştir. Harim mekanının tavanı ortasında sekizgen ve ahşap üzerine boyalı bir geometrik süsleme yerleştirilmiştir. Bu süslemede yeşil, mavi ve kırmızı renkler kullanılmıştır. L şekilli kadınlar mahfili mihraba dek uzanır. Harim mekanında simetrik yerleştirilmiş dikdörtgen şekilli pencereler vardır. Güney duvarındaki mihrap sadedir. Caminin arka kesiminde mezarlık bulunmaktadır. Mezarlıkta 1890'lı yıllarda 1930 yıllarına dek uzanan eski yazılı mezar taşları bulunmaktadır.
Gözlemler. İç mekanda duvar yüzeyinde sıvalarla derin çatlaklar vardır. Bu çatlakların acilen onarılması gerekmektedir. Ahşap malzemenin büyük ölçüde çürüdüğü gözlenmiştir.